Evrenin gizemli sularında yol alan, ruhsal şifanın kapılarını merhametle aralayan ve sezgileriyle gerçeği gören derin ruhlu balık yükselen dostlarım selamlar. İçsel sessizliğimizde güçlenirken hayallerimizi somut birer başarıya demirlediğimiz çok özel bir haftadayız. Gökyüzü bu hafta sizin bilinçaltınızı, gizli kalmış alanları, ruhsal hazırlıklarınızı ve kolektif hafızayı temsil eden on ikinci evinizde devasa bir enerji yığılmasıyla sizi adeta bir içsel keşif yolculuğuna davet ediyor. iki Şubat Pazartesi sabah saatlerinde Kova burcundaki Mars'ın, dokuzuncu evinizde konumlanan Apollon ile yaptığı kare açı, inançlarınız, akademik projeleriniz veya uzaklarla ilgili planlarınızdaki yasal kurallar nedeniyle içsel bir huzursuzluk ve otorite odaklı bir çatışma yaratabilir. Bu süreçte ruhsal dengenizi korumak için vizyonunuzu yapılandırılmış bir plan dahilinde saklı tutmak ve sessizce ilerlemek, zihinsel dengenizi korumanıza yardımcı olacaktır. Salı sabah saatlerinde Kova burcundaki Güneş'in, beşinci evinizdeki Hades ile yapacağı yüz elli derecelik açı, geçmişteki aşk yaralarının, çocuklarla ilgili pürüzlerin veya tamamlanmamış yaratıcı krizlerin ruhsal dünyanızdaki dinginliği etkileyebileceğine işaret ediyor. Kişisel huzurunuzu korumak adına kalbinizdeki yükleri içsel bir disiplinle yeniden yapılandırmalı ve geçmişin gölgelerini bugünkü neşenize taşımalısınız. Çarşamba akşamı kesinleşen Güneş ve sekizinci evdeki Retro Kronos arasındaki yüz elli derecelik etkileşim, ortaklaşa kaynaklardaki veya miras konularındaki yasal prosedürlerin kişisel izolasyonunuzu ve ruhsal çalışmalarınızı yavaşlatabileceğini fısıldıyor. Her içsel adımı ölçülebilir bir ruhsal sonuçla tanımlamak, bu süreci kolaylaştıracaktır. Perşembe öğleye doğru on ikinci evinizdeki Merkür'ün, üçüncü evinizde devrim yapan Uranüs ile kurduğu kare açı, yakın çevrenizden gelecek ani bir haberin veya beklenmedik bir iletişimin zihinsel süreçlerinizi ve iç huzurunuzu kökten değiştirebileceğini gösteriyor. Teknolojik haberlere veya yakın çevredeki ani değişimlere karşı sezgisel alternatifler hazırlamak stratejik gücünüzü artıracaktır. Aynı gün akşam saatlerinde Güneş'in beşinci evdeki retro Jüpiter'le kurduğu yüz elli derecelik açı, yaratıcı projelerdeki abartılı beklentilerin veya aşk hayatınızdaki aşırılıkların kişisel inzivanızı bozabileceği konusunda sizi uyarıyor. Cumartesi öğleye doğru on ikinci evdeki Venüs'ün, sekizinci evdeki retro Zeus ile kurduğu üçgen açı ise haftanın en şifalı enerjisi. Ortaklaşa kaynaklardan gelen geçmiş bir desteğin veya gizli bir finansal çözümün ruhsal krizlerinizi şifalandıracağını müjdeliyor. Bu etki altında, sadelik ve kalite üzerinden değer üreten ruhsal rutinler oluşturmak itibarınızı artıracaktır. Pazar öğleye doğru Venüs'ün Uranüs ile yapacağı kare açı yakın çevrenizde ani bir değişim yaratırken, Pazar sabahı on ikinci evinizde gerçekleşecek olan yirmi altı derece Merkür ve Mars kavuşumu size içsel vizyonunuzu eylem planına dönüştürmek için mutlak bir hız ve sezgisel netlik kazandıracaktır. Bu güçlü kavuşum altında hayallerinizi netleştirmeli, içsel iletişiminizde doğrudan ve sonuç odaklı bir dil kullanarak ruhsal projelerinizin omurgasını güçlendirmelisin. Merhametinizin ışığında ve sezgilerinizin rehberliğinde her türlü engeli ruhsal esneklikle aşma yeteneğine sahipsiniz. Videoyu beğendiyseniz paylaşmayı unutmayın.